Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız Nona Live'da. Ve köy craft'ımız hazır. Nona Live'da canlı yayındayız. Gelmek isteyen gelebilir. Videodan da izleyebilir. Ee, canlı yayınlarda da oynayacağız bu arada. Ee, hemen şuradan başlayalım. Bir Minecraft Pro'su olarak. Bu arada on Block Skyblock'ta oynayacağız canlı yayında. Merak etmeyin. Her şeyden oynayacağız. Meryem hoş geldin bu arada. Oha, ağaca bakın. Ağaç yıkılmış. Diğer ağacın üstüne yıkılmış. Yalnız oradaki koyunlar çok işimize yarayacağı için.
Abi.
Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Küçük bir sıkıntı oldu. Bayağı kasıyor bu arada. Ne oluyor şu an ya? Ne yaşıyoruz?
Ama Minecraft başladı.
Evet.
Ben işi buradan böyle yapamıyorum.
Evet arkadaşlar geldim.
Evet.
Heh.
Evet.
Kemer hoş geldin.
Evet.
İnşallah canlı, canlı yayındayızdır adam akıllı. Hiç kimse canlı yayına girdi mi konuşmuyor yalnız. Niye konuşmuyorsunuz?
Bu tutayım mı?
Kardeşim de yanımda. Kardeşim de izliyor canlı yayınımı.
Kardeşim de yanımda.
Kemer, herkese bir dakika.
Herkes.
Ay. Arkadaşlar. Senin sesini kız. Evet arkadaşlar. Kemer gelmişti en son. Kemer, eğer canlı yayındaysan oh de.
Eren, Epic Tom hoş geldin. Canlı yayın akıyor bu arada.
Abim de burada.
Sena konuşma. Sena konuşuyor bu arada arkadaşlar. O yüzden bazen arada sırada kötü şeyler oluyor. Hemen şuradan bir crafting yapalım. Eren hoş geldin. Herkes bir konuşsun ya. Hiç kimse konuştuğu yok. Şöyle hemen crafting table'ımızı yerleştirelim. Sonra buradan da bir balta yapalım. Da balta niye yapamıyoruz? Gerçekten bu yüzden mi yapamıyoruz balta? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Desene. Hemen şuradaki koyunları keselim. Hop. Onun dışında başka koyun yok mu hiç ya? Arkadaşlar bu arada yayın fena akıyor. Ee, arkadaşlar videodaki arkadaşlarımı da söylüyorum. Ee, Nono Live'daki canlı yayındakilere de söylüyorum. Eğer canlı yayındaysanız e, canlı yayında kalın. Önceden videoyu izlemiş olursunuz. Mehmet Efe Atay hoş geldin. YouTube'daki kişiler de hoş geldiniz. Canlı yayında Köy Craft'tayız. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Xnomis hoş geldin. Arkadaşlar kaç kişi geldi?
Ama ben yapamıyorum.
Tamam. Sen konuş. Arkadaşlar kaç kişi geldi hala konuşmuyorsunuz. Kim? Aladdin'i Sihirli hoş geldin. Alaaddin Sihirli hoş geldin. Hemen şöyle birazcık daha odun kıralım. Arkadaşlar bu seriyi seveceksiniz, seveceksiniz. YouTube'dakilere söylüyorum. Canlı yayındakilere de söylüyorum. Arkadaşlar canlı yayında bu arada yayınlarımız devam edecek. Gelebilirsiniz. Her gün saat dörtte canlı yayınımız var.
Burası yamuk bir yer. Burada köy vardır. Ama bulamıyorum ben. Köy arayacağız. Şöyle. Hatta hadi Facecam'i de açıyorum, dur. Evet, Facecam'i de açtım. Arkadaşlar bir dakika. Bir daha kapatayım. Şurada Mö'yü öldürelim. Zaten yirmi beş tane odunumuz var. Köy bulursak güzel olur yine. Kasıyor bu arada. Şuradakini de öldürelim. Hayır. Oy, gelin gelin. Hem yemek hem koyun. Ay hem yün hem yemek. Bir tane daha yün bulduk mu da bu iş tamamdır. Gerisi yalandır. Şöyle bir köy arıyorum. Çöl aslında bizim için iyi. Bir tane de koyun arıyorum. Şöyle hadi hadi. Şuradan gidelim. Aha gel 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 gel. Tam akşam olacakken sen çok güzel bir şeysin. Sen çok güzel bir ayrıntısın Minecraft'ta. Oldu. Bu arada yirmi yedi kişiyiz. Neden? Yani neden? Şurada bir crafting table yapalım da. Neden yirmi yedi kişiyiz? Bu kadar azız. Biz iki yüz, iki yüz kişiydik. Yani bu kadar az olmamız değişik. Sesim geliyor mu bu arada? Arkadaşlar bir dakika yatarken arkadaşlar kardeşim de yayında. O yüzden kardeşime kardeşime de yayın açıyorum.
Arkadaşlar
O da izlesin beni diye.
Ama bu ne ya?
Bazı kulaklığım düşüyor ya.
Ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar kırk kişi olduk. Evet. <laughs> Ay. Zaman akıyor. Tamam, bayağı bir akıyor bu arada. Köy arayışına devam ki anam ki. Hop. Şurayı da yapalım. Şunu da kıralım. otuz olsun bırakacağım. otuz. Güzel bir değer bence. Şurada bir tapınak bulmamız yok mu derken şeker kamışı bulduk ve bu bizim işimiz, işimize yarayacak. Arkadaşlar hadi toplanın ya. Az önce çok kişiydik. Şuradan çöl bulalım da. Ay çöl bulalım diyorum ya. Şey. <laughs> Ben, ay! Ben ne kadar şanslıyım derken düştüm ya. Köy bulmuştum. Köye koştura koştura gidiyordum. Baktım altımdaki şeyi gördüm. Düştüm ya. E yok böyle bir şey ya. Şu çiğ koyun etini de yiyelim. Şuradan çıkalım ya. Şu manyak düştüğümüz yerden. Sonunda bulduk bu köy. Bu köy bayağı bir büyük bu arada. Hayvani bir şekilde büyük.
Abi ben
Köylüler de var.
abi ben
Tamam, izle. Aa, bir tane sandık bulduk. Hemen yağmalayalım. İşimiz gücümüz yağmalamak zaten. İki tane şey tamam.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta modlu nasıl direkt ev yaparsınız onu göstereceğim.
<laughs> Sena da benim videomu izliyor. Sena biraz sesini kıs.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim.
Oo, burada da koyunlar yaşıyor. Güzel.
Vardır
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Şuradan yirmi bir yirmi bir tane ekmeği niye tıklayamıyorum? Sena kapıyı kapatır mısın?
Kapatacağım ama.
Pasta nasıl yapılıyor diyeceğim de hatırladım.
Abi ben
Tamam, kapıyı kapat. Evin değişikliği, evi, e, bu ev benim olabilir ha. Uy, iksir masası da var. Güzel bu ev. Sena kapıyı kapatsana.
ben kapatamam, elim dolu.
Başlarım senin evini almaya. Öldüreyim mi seni? İksirci. Şimdi yemek lazım bize. Bir tane fırın lazım. Şimdi, şimdilik şu ekmeklerle doyalım. Doyurur bunlar bizi. Pro Girls hoş geldin. kırk dokuz kişiyiz. Bura nere? Aynı evden bir tane daha. Şuradaki samanları da alalım. Sömüreceğiz bu köyü, sömüreceğiz. Tapınak var mıdır acaba burada ya? Tapınak varsa çok güzel olur. Ve ben bu evi çok sevdim, buradaki iki evi. Birleşik. Buradan hatta geçiyorum. Burada tarla var. Ve burada sandık çıktı ve buradan ekmek çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Sevdim ben bu evi. Ben bu eve yerleşirim. Birazcık daha büyütüp yerleşirim. Şuraları da büyük tarla yaparım. Da şuradan geçebilirsem. Şimdi şuralara bakalım. Derken uyuma vakti geldi. Şurada yatalım be. Buraya çimen. Yosun sandım iyi olabilir diyecektim. Yok, çık buradan. Çık. Ben uyuyacağım. Hadi uyu ama artık. Hadi uyu.
Canlı yayını iki dakika şuradan durduruyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ee, böyle tarz canlı yayındaki videoları e, istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.